Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz İkizler Burcu dostlarım. Haftalık bir bakımla birlikteyiz. Haftanızda neler var ona bakacağız. 1 ve 7 Nisan'ı ben niyete aldım, geldim. Hazırsanız başlayalım. Şu kızımızı da düzeltelim. Evet, niyetler tutuldu. Şöyle sizler için kapattığım kahve falıyla başlayacağım. Dışarısında bir, şimdi dışarısı derken şuraya gelen o sıçramalar o kadar harika ki. O sıçramalar bir karmaşanın biteceğini, eğer bir yön yitimi varsa işte ne yapacağını bilemiyorsan o kararsızlıktan çıkacağını, yani işte kavga olur, gerilim olur, onlardan hemen kurtulacağını, sıyrılacağını, bir de ektiğiniz tohumların artık filizlenip yeşilleneceğini söylüyor. Bir kabuklu fıstık. Bu demek oluyor ki özellikle dinlenmeye çekileceğiniz bir dönemden geçeceksiniz. Bir hafta olacak diyelim. Bir güç var sanki. O güç kullanımıyla hani kurulan bir düzen var. Burada sanki dinlenmeye çekileceksiniz. Birazcık kendi kabuğunuzda dinlenmeye çekileceksiniz. Onun haricinde böyle zor bir işe başlayacak da olabilirsiniz. İş kariyer anlamında. Dış haneden, yani hanenizin dışından, sosyal ortamdan gelecek bir teklif de olabilir. Hani birazcık belki bu noktada düşünecek olabilirsiniz. Acaba yapabilir miyim? Acaba bu iş benlik mi diye, ama tam sizlik olduğunu düşündüm. Zor da olsa başlayacağınız bir süreç var. Kökler, bağlar çok kuvvetli. Bu kökler ailesel kökler olabilir, akrabalık kökleri veya işte şöyle bir şey de düşündüm dışında fıstık geldiği için. Sanki köklü bir kuruluş, oralardan gelecek güzel bir haberle birlikte hayatın tamamıyla değişecek. Özellikle tepe takla olan bir durum varsa, yolunda gitmeyen bir şey varsa halledileceğini düşündüm. Kalpler durulmuş. Yani bir noktada belki bir şey istemekten vazgeçtin ama ben şöyle bir şey düşündüm. Sanki mutluluğuna gölge düşüren şey ya da işte kalpsel olarak huzursuzluk veren şey ortadan kalkmış. Evet, kalp durulmuş ama parlamıyor. Bu ne demek oluyor? Senin o kalbi parlatman lazım. Şöyle biraz ışıl ışıl bekliyordum açıkçası. Ama burada mat bir rengi var. Demek oluyor ki siz bu kalbi şifalandırmak, parlatmak için çeşitli çalışmalar yapmanız lazım. Manen olur, madden olur. Böyle bir çalışma yapmak zorundasın. Zaten 8 rakamına o kadar güzel yapışmışsın ki. İlişkini kurtarmak için, evliliğini kurtarmak için, partnerinle belki aranı düzeltmek için 8 rakamını aşağıda yapışılı olman Böyle bir durumu anlatıyor. Zaten o köklerin altında geldiği için köklerin içinde de 8 rakamı var. Bakın şurada bir 8 rakamı var uzunca. İki kişi de ne yapmış? O 8 rakamının üzerinde konuşuyor olarak çıkmış. Belirsiz giden bir süreciniz varsa o belirsiz giden süreç artık netliğe bırakacak yerini. Yani siz konuştuğunuz zaman karşı tarafın ne dediğini anlayacaksınız, ne yapmaya çalıştığını anlayacaksınız. Özellikle karşı tarafın da olur, sizin de olur. Ailevi kökleriniz çok kuvvetli çıktı. Yani işte karşı tarafın ailevi kökleri, aile kökleri yine sizin olabilir ama böyle güçlü kökler çıktı. Belki akrabalar arasında böyle bir evlilik süreci de söz konusu olabilir. Evlenecek de olabilirsiniz. Böyle çıktı. Çok güzel, o kadar güzel bir balığın var ki. Şu balığı görebiliyor musun? Kuyrukluca o kadar harika geldi ki. Yani yakında gerçekleşecek olan iyi bir döneme hazırlanma aşamasındasın. Ve sen artık o hazırlık aşamasını hallediyorsun. Değişikliklere gidiyorsun hayatında. Çok güzel çıktı. Altta yanan bir mumun üzerinde bir kuş var. Yani sanki onun sıcağında duruyor gibi. Demek ki halen bir şeyler sıcak. Senin için işte bazı bağlar kopmamış. Halen kurulabilen, düzeltilebilen şeyler var demek. Yani soğuyan bir enerji yok aslında. Böyle düşündüm. Böyle bir durumunuz var. Şuraya bakıyoruz. Evet, ferahlamayla birlikte gelen bir şimdi iç ferahlığı yaşanacak olabilir ama bir de burada o ferahlamayla birlikte sen yeni çalışmalar yapacaksın. E, F, Z, T, L harfi olan bir insanla görüşüyorsun. Biraz hayat coşkunu arttıran bir insan olarak da çıkmış. Hem bu insanın manevi havası güzel hem de böyle aurası çok güçlü bir insan. Onunla zaten hani muhabbet ettiğin zaman huzur buluyorsun gibi. Bu sevdiğiniz yakından bir insan da olabilir. Böyle bir durum. Birinin çok kardeşliğini, dostluğunu göreceksiniz. Sanki bir çocuğunuza yardım edecek diye düşündüm ben. Bu kişinin isminin içerisinde de EF harfi var. Bir masada oturan bir insan olarak çıktı. Karşısında siz varsınız. Bir konunuza destek olacak diye düşündüm. Yani bu destek işte bir yerlere yerleştirme ya da bir yerlere işte ulaşamadıysanız bu kişinin vasıtasıyla sanki ulaşacaksınız. Zaten şurada hani o ferahlamayla birlikte zihinsel bir bulanıklık varsa, işte yönümü kaybettim, ne yapacağımı bilemiyorum, karışıklık yaşıyorum diyorsanız artık o ortam düzeliyor. Evet işte 8 rakamı vardı. İki kişinin de üstünde görüşmesi vardı. Bu iki insan sanki sonuçları çok yıkıcı olmayacak bir kavga, bir gerilim yaşamış gibi. Ama ondan sonrasında tekrardan birleşme isteyecekler ya da konuşma isteyecekler, anlaşacaklar diye düşündüm.
Böyle de bir durum var. Sanki daha önce böyle telefonda görüşmeler yapılıyormuş ya da uzaktan uzağa mesafe var ya da bir aracı yardımıyla. Artık o mesafeler aşılıyor, yüz yüze görüşmeler başlayacak diye düşündüm. Tamamıyla böyle bir durumu yansıttı. Haydi bakalım şöyle bir bakalım. Niyetler tutulsun tabii ki. Şimdi öyle bir akış var ki içinde böyle şahlanan görüntüler var. Ama dışarı bu enerjiyi yansıtamıyoruz. Yani bunu buradan akıtamıyoruz. Demek oluyor ki yani içinde böyle bir şeyler kaynıyor. Bir şeyler yapmak istiyorsun ama dış hanene ya da sosyal ortamlarda kendini yansıtamadığını, bir şeyleri halledemediğini düşünüyorum. Özellikle burada şöyle bir şey olabilir. Hani bazı şeyler cesaret kaybı yapmış olabilir. Hani zaten bir yere çekilip dinlenme haliniz var iç ortamında da burada da. Demek ki hani bir şöyle kayıp olarak düşünecek olursak ya da işte bir savaş, onun verdiği tahriplerden sıyrılma haliniz söz konusu olacak. Bir ağacın gölgesinde dinleniyor olarak çıktınız. Tek bir çiçek olarak da çıktı. Bu bir teklifi de yansıtıyor, gül gibi de ama ben buradan baktığım zaman ağaç görüntüsü, palmiye gibi daha da değişik bir ağaç geldi. Ama işte böyle tatil amaçlı belki planlamalar yapılacak da olabilir. Böyle de düşündürdü. Kocaman yine E harfi var. Bu E harfi sizin belki işte sorununuzu çözecek insanın isminin içerisinde var. Haydi bakalım şöyle bir tarot yapalım. Şimdi orada bir ağaç dedim, hatırlıyorsunuz. Zaten hemen birkaç dakika önce bunu yorumladım. Bir ağacınız var dedik. Bakın o ağaç burada kurumuş şekilde çıktı ve kalbinizde bir donukluk, bir matlık olduğunu söyledim. O kalp şifalanacak. Ağacınız yeşilleniyor. Yani o kupkuru ağaçtan, kupkuru yerden yeşil yeşil çok güzel yapraklar çıkarmış ağacınız ve ortasında da küçük mavi bir çiçek var. Turkuaza yakın bir çiçek var. Bu hayal gücünüzün de gelişip canlanacağını, hayali olan şeylerin gerçekte yaşanılabilir olmasını anlatıyor. Ve mavi huzur demek. Huzur bulacaksın. Buraya aslında bir iki rakamı bekliyorum. Bakalım.
Hangi rakamlar sizin için neyi ifade edecek? Şimdi iki rakamı gelmedi. Demek oluyor ki sen halen ilişki konusunda bir şeyin belirsizliğini yaşıyorsun. Eğer iki rakamı gelseydi o durumun tamamıyla netleşeceğini, düzeleceğini, yani düzelmek derken düzelmekten kastım halen bir belirsizlik süreci ufaktan da olsa sanki devam ediyor. Çünkü ayrılık yaşanıyor olarak çıktı. Ya da bir karmaşa, bir kaos. Nedenini merak ettiğin bir şey var. Hemen diğer tarot destemi de alayım. Şöyle melek tarottan güzel mesajlar çekelim. Hemen bakıyoruz. Şimdi sevgili dostlarım, şurada bir olayınız var. Önce oradan başlayayım. Çok güzel bir para akışı var. Maddiyatı artık elinde bulundurmak, cebinde bulundurmak hali var. Çünkü burada bakın parasız olmaktan ya da maddi olanakların sınırlı olmasından dolayı bir takım şeyleri değerlendiremiyorsun. Hayatı birazcık ıskalıyor gibisin. Özellikle maddi sorunların getirdiği durumlar yüzünden kendini yansıtamıyorsun ve istediklerini hayata geçiremiyor olarak çıktın. Yani iş yeri açmak istiyorsun, açamıyorsun. Herhangi bir şey alıp satmak istiyorsun, yapamıyorsun. Ya da ev almak, araba almak vesaire artık size kalmış burası. Yani bu maddiyat zaten bir yerde sıkışıp kalmış. Hareketlerinizi engelleyen bir durum var. Ama burada paranın akışını görüyor musunuz? Oluk oluk akıyor. Bir oluktan akıyor. Ve devamlı ve sürekli ve kalıcı. Zaten istediğin tek şey buydu sanki. Yani iş konusunda, kariyer konusunda demek istiyorum. Yani kalıcı şeyler istiyorsunuz. Sürerliliği olabilen şeylerden istiyorsunuz. Yani burada o sürerlilik yakalanacak. Yani bir iş bulmak, Ve devamını getirebilmek, hayat şartlarınızı iyileştirmek, bazı lüksleri yaşamak aslında hayal değil. Bunlardan çıkılıyor diye düşündüm. Yani hayal olarak görüyorsan anlaşmalar var burada. Ve bakın çok büyük bir destekçi. Orada bir insanın görüntüsünden bahsettik. Bir kral geldi. Aynı zamanda imparator kartıyla geldiği için sizin toprak grubundan olan bir insanla bir uyumlanma süreciniz olacak. Pardon, Koç burcuyla olan bir insanla yine bir uyumlanma süreciniz olacak. Koç burcu unutmayın. İmparator kartı onu temsil ediyor. Aynı zamanda ateş grubu olabilir. Koç, aslan, yay elementi bu olabilir. Bu gruptan bir kişiyle anlaşacaksın. Ve hayatına renk geliyor artık. Bazı şeylerden arınma var. Bakın burada bir örümcek ağlarını örmüş durumda. Yani bu ağ gizlilik anlamını da taşıyor tabii ki. Gizlenmek, gizli kalmak, gizli olmasını istediğiniz bir takım şeyler, ilişkisel, işte özel hayatınızda ve vesaire. Bunlar belki işte bir iş anlaşması yapılacak, bir şeyler yapılacak da henüz hani tam netleşmeden söyleyemiyorum. Çevreme de söyleyemiyorum. Ya da işte söylemeyi uygun bulmuyorum diye bir şey düşünüyor olabilirsiniz. Orada artık o gizlilik, saklılık kalmayacak. Çünkü hayata döküldüğü için saklamanın bir gereği olmadığını düşüneceksiniz diye düşündüm. Ya da ikinci bir versiyon olarak bu kartın anlamı ağ tutmuş fikirler vardır ya, sabit fikirler, inatçı fikirler. Ya da işte geleneklere çok bağlı kalmak ve ondan dolayı ilerleyememek vardır ya. O fikirler, o durumlar aşılıyor. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden. Şöyle bir bakıyoruz. Evet, bir kaçışı var ama korktuğu için cesaret kaybından bahsettik. Ama biraz da içi kapanık bir insan da olabilir. Bir şeyleri dile getiremiyor da olabilir. Bu enerjiyi de yansıtmış. Ve ay kartıyla birlikte enerjiler, modlar biraz düşmüş. Yani bir belirsiz giden bir süreç var olabilir. Bunun sıkıntısını yaşıyor olabilirsiniz. Bu kişi olmadan hayatınızı renksiz buluyorsunuz. Bu çok yanlış bir durum olabilir. Çünkü bakın bu sabit fikirlerden, böyle olmaktan kurtul diyor. Sen bağımsızlığını koruyacağın bir forma geçmelisin ilişki hayatında. Yani önce ben merkezli olmalısınız. Kendi kişisel ihtiyaçlarınızı fiziksel veya ruhen kendinizi beslemeniz lazım. Ondan sonra yani kendinde biraz neşe hayat bulmalısın. Kendi hayatını düzene sokmalısın. Ondan sonra ilişki durumunuz kendiliğinden bakın. Akışa bıraktığın zaman zenginleşecek bir ilişki yapınız var zaten.
Bunu da söyleyelim. Ama kuruyan, yani ben şu kartı çok seviyorum. Gerçekten şu kartın enerjisine bayılıyorum. Çok güzel şeyler anlatmak istemişler. Çok güzel şeyler anlatıyor diyeyim. Yani o dağların, taşların arasından o kuruyan ağaç hani nasıl olur da o yeşillikleri verebilir? O yaprakları tekrardan çıkarabilir. Burada umut var. Burada tekrardan eskisi gibi olmak var. Tamamıyla bunları anlatıyor. Evet, zaten bakın burada da aynı dallar ve yapraklar. Bir sürecin iyileşmesinden bahsediyor. Sizler için yorumumu yaptım. Neşeli, keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.